Cevap versenize bana.
Yaşar E M T'ye hoş geldiniz.
Yeni bölümümüzle karşınızdayız. Bravo.
Hazırsanız yazı tura çekeceğiz.
Evet.
Çekeceğiz, atacağız.
Yazı gelsin, atamın yüzü aşağıda olmasın.
Tamam. Yaren tekrar yanımızda.
Yazı. <laughs> O da artık.
Atamıyorum. Neydi?
Yazı.
Yazı dedik.
Yazı geldi. O zaman Egemen'den başlıyoruz.
Buyurunuz.
Egemen çek soru.
Evet. Çekiyoruz bakalım. otuz dört.
otuz.
Kaç üyemiz kadın, kaç üyemiz erkektir?
Egemen.
on üç kadın altı erkek.
İkiniz de yanlışsınız.
on dörde beş.
Değil mi bu?
Yo pardon on üç altı.
En yakını seçi seçmeyeceğiz mi?
En yakınını seçebiliriz.
Kaldırın, en yakına bakacağız.
on üç altı.
Uğraşmayalım.
Kişi sıkıntısı var.
Sadece kadını falan sorsak daha rahat olur.
Evet.
on dokuz kişi değil miyiz?
on dokuz kişi.
Ay ay.
Deniz
Aa, on
Değil mi?
sekiz kişi sayıyor.
dokuz kişi miyiz?
En yakın kim?
Değil mi? Kaçırdık mı?
En
Kendini saymadı
En yakın
yakın kim?
herhalde.
üç, dört, beş.
Egemen.
Egemen'i alkışlıyoruz. Egemen ilk puanı alıyor.
Nasıl ya?
Teşekkürler.
Siftahı açtı. Devam.
Hayır.
Yakın ama tam sayıdan
on
Kaç?
on ikiye yedi.
ikiye yedi.
Bir tane erkek var mıydı? Bir, iki, üç, dört, beş. Ben...
Ee, Egemen Şahin, Egemen
Mert ve Egemen burada. Mert Turan.
Mert de yok.
Şahin var.
Aa Mert var.
Deniz Karakul var, bir de Mert Duran
Mert'i nasıl unuttum? Mert unuttum.
Mert.
Koca var.
Mert'i bir alkışlayalım Mert'i.
Alkış.
Tamam. kırk iki.
Oyna.
iki bin on yedi zirve konumuz neydi?
Bas, ben bilmiyorum.
Neydi?
Yok ki.
Cevap yok ki değil.
Bakarsın sonra.
elli altı.
Panik yapma.
Sakin ol. Yeneceğim.
Elim tutmuyor ya.
Geçen sene kaç tane teknik gezi gerçekleştirdik?
Aa, basıyorum da neye basıyorum?
En yakın sayıyı alacağız yine.
Ankara'da yapılanlar tek olarak mı sayılıyor yoksa üç ayrı mı?
Ankara'da üç tane.
Doğru.
Ankara da var.
Değil mi?
yedi doğru. yedi doğru. yedi doğru.
Ciddi misin?
Geç kaldı.
Aa, o bastı.
Devin aldı, bravo. Bu kadar atıp tutan bir insan görmedim ben
Ağlayabilirsin. Çok
<laughs>
hayatımda.
iyiyim.
Birebir Duru.
Ay
Gaza geldi iki tane çekiyor.
İki.
Boşluğu doldurun. Bu sene başladığımız ve her çarşamba Instagram üzerinden bilgi vermek amaçlı paylaştığımız post serisinde verdiğimiz ad nokta nokta noktadır.
Bitmedi, bitmedi. Bitmedi. Soru bitmeden basmıyoruz.
Devin aldı. Soru bitmedi. Soru bitmeden kabul etmiyoruz.
Ha tamam. Yaz, ben de yazayım.
Ama senden de cevap bekliyorum.
Yanlış bileni so- atacağız videodan. Evet arkadaşlar, merdiven köşesiydi. Bu yüzden Yaşar E M T hesabımızı her yerden takip ederseniz siz de bundan faydalanabilirsiniz. Reklam arası sona erdi.
Abone.
Olsun, geliyorum. üç numara. sekiz.
sekiz.
Dünyanın güzel sayısı ya.
Alalım soruyu.
Aşağıdakilerden hangisine merdiven köşemizin ilk altı basamağında yer vermedik? A. Mühendislikte işinize yarayabilecek diller. B. Endüstri mühendisliğinin içerdiği bilim dalları. C. Endüstri mühendisliği için staj önerileri. D. Endüstri mühendisliğinde işe yarayacak bilgisayar programları.
Devin.
Helal Devin.
Doğru cevap C.
Devin?
Helal Egemen'im.
Yazıklar.
Nasıl ya?
Bravo.
B neydi?
Devin hızlı davranayım derken çakıldı arkadaşlar.
Endüstri mühendisliği içerdiği bilim dalları.
Şu an berabere gidiyor.
Evet. iki iki. Ben yazı yazmayı unutmuşum bu arada.
Evet kanka.
Değil mi?
Ko- kolun iyi değil mi?
Ama bu arada arkadaşlar Egemen'in omzu çıkık.
Evet.
Şöyle yazıyorum.
Evet.
Yani düşünün aslında Egemen'e bir artı daha puan vermek lazım.
Ne saçma videolar çekiyor olabilir.
Lütfen.
Hayır ya.
Evet. iki iki.
Omzu omzu çıkık yazık.
Sana bir yazma materyali.
Canı sıkılınca omzu çıkıyor.
Hayır.
Hallediyorum ben, sıkıntı yok. Bak ne güzel yazmışım. Bebek gibi. Devam.
Ben kendime yazıp ona yazayım sonra.
on iki.
Çap yapan kaç arkadaşımız var?
Egemen aldı.
Bu yılki de sayılıyor değil mi bu yıl başlayanlar?
Sayılıyor.
Sanki bilse, bilme.
The old narrator got tired of waiting, and they had to hire a new one.
Çap yapan mı yanmalı mı? Fark etmez bu arada.
Sağ
Egemen aldı ilk önce.
altı.
altı dedi.
Hayır, ikisi de yanlış ama en yakın cevap veren üç ile ay, ay,
En yakın.
Aysun.
üç mü?
Aysun.
üçle Devin.
Devin oluyor.
Puan durumu şu an üç iki. Devin önde.
Haydi bakalım.
Çek sen de.
Çek Egemen.
Çekiyorum Aysun. on yedi.
on yediyi alalım.
on dokuzuncu yüzyıl savaş tarihi hakkında araştırmalar yapmak hangi arkadaşımızın hobisi olabilir?
Kim yapıyorsa tartışırız.
O, bir daha soruyu alabilir miyim?
Tabii ki.
Ben yazayım mı? Yaz.
on dokuzuncu yüzyıl savaş tarihi hakkında araştırmalar yapmak hangi arkadaşımızın hobisi olabilir?
Kesin dur.
Çok sıkıcı ya.
Senden de cevap alalım.
Yanlış mı?
Ondan da cevap alalım mı?
Ben yazmadım.
Soracağım.
Ben şöyle bir şey yazacağım. Saçmalık ötesi. Ercan.
Doğru.
Doğru cevap.
Doğru mu? Ya.
Ama burada bir dakika.
Böyle göz yaptı.
Partnerimi bilemedim ya, özür dilerim.
Burada ortalığı karıştırmak istiyorum. Hazır mısınız? Bir araya gireceğim.
Gir.
Egemen dedi ki çok saçma ya, çok sıkıcı.
Saçma demedim.
Çok sıkıcı dedi.
Saçmalık ötesi dedim. Tam olarak saçmalık ötesi
İnanmıyorum.
Olabilir.
dedim.
Belki sıkıcı bak.
Arkadaşlar saçma, saçma olarak eli kaldırsın.
Kavga.
Ben Egemen'in kalbini kıramam.
Ya canımsın bak, görüyor musunuz böyleyiz.
<laughs>
Ben bunu istemiyorum.
E M T'de böyleyiz arkadaşlar.
Ben burada karmaşa istiyorum.
Kaostan.
Burada kavga yok, sevgi var.
Kaostan besleniyor.
<laughs> Aynen.
Son soru. Dım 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 dım.
Oo, tamam. yirmi dört.
Arkadaşlar yirmi dört.
Heh.
Soru. Sena ve Ercan arkadaşlarımızın ortak hobi, fobisi.
Söyledi mi bana?
Savaş tarihi.
Tekrardan falan gidebilir mi?
Bu ya, bunu söyledin. Karanlıktan korkmuyor musun?
Yılan.
Ay şey.
Bir daha düşünün.
Ercan Galatasaray mağlubiyeti olabilir.
Ercan bana bunu söyledi, ayıp olacak.
Sena da korkuyor bundan, öyle düşünün.
Bu bir hayvan mı?
Sena neyden korkuyorsun?
Bu bir hayvan değil.
Hadi ipucu verelim. Değil.
Şey.
Şey, hmm.
Arkadaşlar bak bir tane daha ipucu veriyorum. Türkiye dışı düşünün biraz.
Ha, o zaman aile kaybı yazdım. Türkiye dışı.
Türkiye dışı.
Bilmiyorum. Ben görmediğim için bilmiyorum.
Mesela doğum gününde ne olabilir?
Allah Allah.
Artık
Kendall Jenner'ın böyle bir fobisi var yalnız.
Abi normalde eğlenceli bir şey. Ama benim hiç hoşuma gitmiyor.
arkadaşlar şöyle geliyor.
Aa!
Geldi. Devin aldı.
Zaten ya hayır ya.
Aferin.
Hadi cezaları tek tek omzunu çıkartıyoruz.
Tebrik ederim.
Devin aldı.
Oldu mu?
Oldu. Şu an
Ya palyaçodan
Sonunda aklıma geldi.
durum dört üç.
da korkmazsın bu arada ya.
Çok kötü yenildi.
Palyaçolar beni rahatsız ediyor. İlk izlediğim film bir palyaço korku filmiydi. Bu yüzden küçüklükten beri biraz rahatsız oluyorum.
On.
Masum.
Ama balıkçıları böyle gezdirmezler, haberin olsun.
on dört.
On dördüncü numarayı
Anla bana Aysun dedi.
yakalarsan senindir.
Benim de şansım var mı?
Helal.
Aa!
O ne?
On X.
Ceza mı?
Rezil rezil tutamadı ya.
Ödül.
Rezilsin.
Ama ateşi gördün mü?
Ben anlamadım, içine düştüm.
Bilerek öyle atıyorum tutun diye. Tamam.
Vardı ya öyle bir problem.
En zevkli yere geldik. Benim en sevdiğim yer.
Ceza.
Ceza.
Hadi diğer olsun.
Kalp atışlarım hızlanmaya başladı. Aa! Aa! Ya Devincim al bakalım, bak sen bana kırdın ama onu.
Tamam.
Evet ya.
Aa, o tarçını bu arada.
Palyaçoyu geç yazamamışsın.
Şimdi bir şeyler yiyelim falan kalsın.
Tatlı yiyelim.
Devin bana atsana bir tane. Bak yakalayan yakalıyor.
Ama solum sağım yok benim. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Özür dilerim.
T K'mız.
T K Türk Kahvesi.
T K.
Girelim.
Biraz daha, biraz daha.
<laughs> Aa.
Ay yeni titriyor çocuk.
Ay.
Bitir.
Çok kötü ya.
O kadar mı kötü?
Ay evet. Dur.
Ne yaptınız o kahveye?
Pul biber, tuz falan.
Ne yapalım?
Ben bir kez evde tuzla şekeri karıştırdım. Acı, alışıyorum da. Ay, ay, iğrenç. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olun.
Buradan.
Oradan.
Anne yukarıya göster.
Görüşmek üzere.